Akbük elden gidiyor. Susma, sustukça Akbük elden gidiyor. Susma, sustukça Akbük elden gidiyor. Arkadaşlar, ASKİ yetkililer bu göreve el atmazlarsa eylemlerimize daha farklı şekilde devam etmeye var mıyız?
Varız!
Yarın Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde site başkanlarının toplantığı Akbük Gönüllüleri adı altında eylemimize var mısınız beraber?
Varız!
Evet, hepinize teşekkür ediyorum.
Saat yarın saat 3'te bütün Akbük sevenleri Türkan Saylan Kültür Merkezi önüne bekliyoruz. Saat 15'te. Susma!
Sustukça Akbük elden gidiyor. Susma, sustukça Akbük elden gidiyor.
Susma!
Sustukça Akbük elden gidiyor.